Merhaba sevgili arkadaşım, anatomi dersine hoş geldin. Bugünkü konumuz üst ekstremite kemikleri. Çayın ve not defterin hazırsa haydi dersimize geçelim. Arkadaşlar bu dersin konusu dediğim gibi üst ekstremite kemikleri, diğer bir adıyla Ossa membri superioris. Bu yapıyı oluşturan dört tane bölge var arkadaşlar. Öncelikle omuz bölgesi, omuz bölgesini ise klavikula ve skapula kemikleri oluşturacak. Kol bölgesini humerus kemiği oluştururken ön kol bölgesini radius ve ulna oluşturacak. El bölgesini ise arkadaşlar ossa carpi, ossa metacarpi ve ossa digitorum oluşturacak. Şimdi bakalım bu kemikler hangi bölgelerde bulunuyor? Bakın ön tarafta köprücük kemiği dediğimiz klavikula kemiğini görüyorsunuz. Bakın bu bölgeye tutunuyor. Onun devamında skapula dediğimiz kürek kemiği var arkadaşlar. Daha sonrasında humerus kemiği var. Bakın burada da devam ediyor. Sağlı sollu humerus kemiği. Daha sonrasında dirsek bölgesini görüyorsunuz. Dirseğin aşağısından devam eden ve lateralde kalan kemiğe radius derken daha medialdeki kemiğe ulna diyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında el bileği kemiklerini görüyorsunuz. Bakın ulna ve radiusun bittiği noktadan burada daha net görebilirsiniz renkli kısım. E, tarak kemikleri dediğimiz metakarp kemikleri arasındaki bölgeye biz ossa carpi diyeceğiz arkadaşlar. Yani el bileği kemikleri. Onun altında tarak kemiği dediğimiz demin dediğim meta, ossa metacarpi kemiklerini görüyorsunuz. Bu da el bileğinden ilerlediğinizde arkadaşlar avuç içinizde oluşturan geniş kısmı biz ossa metacarpi diyeceğiz. Bunun bitiminde de devam eden kısımda ossa digitorum dediğimiz parmak kemikleri bulunuyor. Bu görsele anteriordan bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi posteriordan bakalım. Öncelikle klavikula kemiğini görüyorsunuz. Bakın sağda ve solda bulunuyor. Skapula ile birleşiyor. Skapula kemiği bu bölgede bulunuyor. Sağlı sollu görüyorsunuz. Daha sonrasında humerus dediğimiz kol kemiği bulunuyor. Bakın bu bölgede arkadaşlar. Geldik. Medialdeki kemiğe ulna derken lateraldeki kemiğe radius diyeceğiz arkadaşlar. Bakın bu arada e, anatomide kol bölgesi üst tarafı oluştururken ön kol bölgesi dirsekten aşağı kısmını oluşturuyor. Biz genelde işte kolu hepsi için kullanıyoruz ama anatomide bu şekilde değil. Bilginiz olsun. Dikkat edin buraya. Dirseğin alt kısmına ön kol diyeceğiz arkadaşlar. Bu kısım önemli. Lütfen karıştırmayalım. Daha sonrasında el bileği kemiklerini görüyorsunuz. Yani ossa carpi bakın bu bölgede bulunuyor. Yine demiştik ulna ve radiusun hemen altında bulunan küçük küçük kemikler de arkadaşlar. Onun devamında bakın biraz daha uzun ve tarak kemiklerinin olduğu bölge ossa metacarpi diyeceğiz. Yani avuç içimizi oluşturan kısımdı. Onun altında kalan kemikler ise arkadaşlar ossa digitorum yani parmak kemikleri demiş olacağız. Devam edelim. Şimdi ilk kemiğimiz olan klavikula ile başlayalım arkadaşlar. Bakalım sternum ve scapula ile eklem yapan S şeklinde bir kemiktir. Şimdi öncelikle aşağıdaki görsele bakalım. Sternum dediğimiz şu bölgede bulunan göğüs kemiği. Burası elinizi boğazınıza götürün arkadaşlar ve aşağıya doğru düz bir şekilde ilerlediğinizde iki göğsünüzün arasında kalan kemiğe biz sternum diyoruz. Zaten Türkçesi göğüs kemiği demek.
Diğer bir adıyla iman tahtası şeklinde de geçiyor. Aklınızda bulunsun. Bakın bunun tutunduğu, öncelikle bununla eklem yapan bir kemik olan klavikulayı görüyorsunuz. Devamında arkada skapulanın bir kısmı olan akromion dediğimiz bir yapı var. Bu bölgeyle eklem yapacak köprücük kemiği. Ön tarafta sternumla, yani göğüs kemiğiyle eklem yaparken arkada skapula ile eklem yaptığı için, yani ön ve arka kısmı birleştirdiği için kemiklere köprü manasında köprücük kemiği denmiş. Burası sternum, burası akromion dediğimiz şu kürek kemiğinin şuradan çıkan kısmına biz akromion diyoruz arkadaşlar. Bakın üstteki görseli lateralden, yani yandan bakıyoruz. Bakın göğüs kemiği dediğimiz sternum kemiğini görüyorsunuz. Çok belirgin gözükmese de buradaki kemik arkadaşlar sternum kemiği. Bakın onunla eklem yaptıktan sonra devam ediyor. Posteriorda, yani arkaya geldiğinde skapula ile eklem yapıyor. İki ucu, iki kenarı ve iki yüzü vardır devamında. Şimdi daha detaylı inceleyelim klavikulayı arkadaşlar. Öncelikle extremitas sternalis, extremitas acromialis ve corpus clavicula olmak üzere üç tane ucu bulunuyor. Extremita arkadaşlar uç demek. Sternal, sternuma ait uç. Extremitas uç demek. Acromialis, akromiyana ait uç. Hatırlarsanız acromialis dediğimiz yapı skapulaya aitti. Diğer bir bölgesi ise arkadaşlar corpus clavicula. Corpus gövde demek. Klavikula'nın gövdesi yani. Şimdi bakalım bu bölgeler nerede bulunuyor. Şimdi aşağıdaki görsele bakalım önce arkadaşlar, bakın. Dediğimiz gibi öncelikle sternum kemiğiyle eklem yapıyor, devam ediyor. Arkada skapula ile eklem yaptığını görüyoruz. Bakın sternumla devam ettiğinde şimdi bu kemiğe superiordan, yani yukarıdan bakıyoruz. Omurilik buradan, e, kürek kemiği arkadaydı, posteriordaydı ve kostalar yani kaburgalar ön tarafta. Buradan anlayabiliriz. Burası ön taraf, burası omurgamız arkada bulunduğu için arka taraf. Şimdi arkadaşlar kemiği bu şekilde gördüğümüzde e, bunun neresi mediali, neresi laterali, superiordan mı bakıyoruz, inferiordan mı, posterioru, anterioru neresi, bunu bilmemiz gerekiyor. E, onun için öncelikle şu görselden bir açıklayalım. Sternumla yaptığı eklem yüzü arkadaşlar daha düzdür, daha yuvarlaktır. E, akromiyonla yaptığı eklem yüzü ise arkadaşlar daha pürtüklüdür ve daha yassıdır. Pürüzsüz olduğu eklem yüzünü bulduğumuzda bu bölge medialdedir. Daha pürtüklü olan eklem yüzü lateraldedir. Bunu bularak mediali ve laterali bulduk. Medialden laterale doğru ilerledim. U'yu gördüm. Ben kemiğin önünden bakıyorum. Sol için de aynı mantık. Önce uçları buldum, mediali, laterali. Daha sonrasında medialden laterale doğru ilerledim. U'yu gördüm. Demek ki kemiğin anterioru burası, posterioru burası diyeceğiz. Bunu burada anlamamız çok önemli arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Demiştik ki üç tane ucu var. Extremitas sternalis, acromialis ve corpus clavicula. Bakın öncelikle ne demiştik? Sternumla yaptığı eklem yüzü daha yuvarlak ve daha pürüzsüzken akromiyonla yaptığı eklem yüzü daha pürtüklü ve yassı demiştik. Bakın burada görüyorsunuz. Sternumla yaptığı eklem yüzü medialde bulunurken akromiyonla yaptığı eklem yüzü lateralde bulunacak arkadaşlar ve biraz posteriorda. Bu şekilde mediali ve laterali bulduk. Şimdi buradan ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın ne gördük? U gördük.
U gördüysek arkadaşlar burası anteriorudur kemiğin, burası posteriorudur. Bunu da anladık. Şimdi ne demiştik? Bu kısım sternuma eklem yaptığı için extremitas sternalis, yani sternum ucu demek. Burada eklem yaptığı yüzey ise arkadaşlar facies articularis sternalis denecek. Facies yüz demek, articularis eklem demek, sternalis ise sternum kemiğinden bahsetmiştik. Yani sternumla yaptığı eklem yüzü şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. İkinci olarak extremitas acromialis demiştik. Yani akromiyonla eklem yaptığı yüz bakın bu bölgede bulunuyor. Buradaki eklem yüzü ise facies articularis acromialis şeklinde adlandırılıyor. Facies yüz demek, articularis eklem demek, acromialis ise akromiyonla yaptığı eklem yüzü demek arkadaşlar. Son olarak da klavikulanın gövde bölgesi var. Yani korpus dediğimiz gövde kısmı, bu iki uç arasında kalan bölgeye korpus clavicula diyeceğiz arkadaşlar. Burada belli başlı anatomik noktalar var. Bu kısmı arkadaşlar bir sonraki görselde daha detaylı inceleyeceğiz. Klavikulaya facies superior yani üst yüzden bakıyoruz. Burada facies inferior yani alt taraftan bakıyor olacağız. Öncelikle superior'dan inceleyelim kemiği. Mediali ve laterali bulmamız gerekiyor öncelikle kemiğin. Yani sternal ve akromiyal uçları bulmamız lazım. Daha düz ve yuvarlak olan ucu extremitas sternalisken bakın burada görüyorsunuz. Daha pürtüklü ve yassı olan eklem yüzü ise extremitas acromialis'ti. Bunu bulduktan sonra mediali kemiğin burası, laterali burası diyeceğiz. Şimdi anterior neresi kemiğin, posterior neresi? Bunu nasıl buluyorduk? Mediali bulduk arkadaşlar ve ilerliyoruz. Bakın U gördük. U gördüysek yani bu tarafa doğru konveks bir yapı. E, bu biraz kafa karıştırdığı için bu terimi kullanmayı istemiyorum. Onun için arkadaşlar ne diyoruz? U gördüğüm nokta anterior'u oluşturacak. Diğer tarafı posterior oluşturacak. Peki bu kemiğe biz superior'dan mı bakıyoruz, inferior'dan mı bakıyoruz? Bunu nasıl anlayacağız? Bakın superior'da biraz daha böyle pürtüklü yapı azdır arkadaşlar. Yani ligaman ve bağlar biraz daha inferior'a oturur. Burada daha yoğundur. Burada e, bakın tuberculum conoideum'u görüyoruz. Başka da çok fazla bir yapı yok. Inferioru birazdan değinirken da anlayacaksınız farkı. Sternumla yaptığı eklem yüzü facies articularis sternalis şeklinde. Uç kısmına da extremitas sternalis diyoruz arkadaşlar. Bakın korpus devamında corpus clavicula var. Yani klavikulanın gövdesi. Daha sonrasında ilerliyoruz. Tuberculum conoideum var. Yani buraya bir ligaman oturacak. Yani bir bağ oturacak. Kas değil arkadaşlar. Tendon değil. Karıştırmayalım. Ligaman yani bağ oturacak ve onun için burası pürtüklü bir yapı. E, genelde arkadaşlar aklınızda bulunsun, bu pürtüklü çıkıntılı yapılara ya bir ligaman ya da bir kas tendonu oturur. Burada da keza o şekilde. Bu uca da extremitas acromialis diyoruz. Yani burada kemiğin son kısmında yaptığı eklem yüzüne ise arkadaşlar facies articularis acromialis diyeceğiz. Facies neydi? Yüz, articularis eklem, acromialis ise akromion yani akromiyona ait eklem yüzü şeklinde çevirebiliriz.
Facies inferior'a bakalım arkadaşlar. Şimdi önce mediali ve laterale karar veriyorduk. Ne yapıyoruz? Eklem yüzü yuvarlak olan ve düz olan eklem yüzü bizim için facies articularis sternalisken, yani sternumla eklem yaptığı eklem yüzüyken, daha yassı ve pürüzlü olan eklem yüzü ise facies articularis acromialis, yani akromiyonla yaptığı eklem yüzü. Devam ediyoruz. Şimdi mediali laterali bulduk. Anterioru ve posterioru bulmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız anterioru? Devamı medial yüzden ilerliyorum arkadaşlar. Kemiğin yaptığı kavisli yolu takip ediyorum. Bakın ilerledim ve ters U gördüm. Ters U görüyorsam demek ki kemiğe posteriordan bakıyorum. Çünkü anteriordan baksaydım bakın kemiğe üç boyutlu olarak, yani buradan baktığımızı hayal edin. Anteriordan bakın medialden lateral ilerlerken U görüyorum. Ama biz şu an kemiğe arkadan baktığımız için, yani posteriordan baktığımız için buradaki kavisi ters U şeklinde gördük. O zaman posteriordan bakıyorum anlamına geldi. Şimdi bunlara karar verdikten sonra bakalım superiordan mı bakıyorum, inferiordan mı bakıyorum? Bunu karar vermem gerekiyor. Bakın bu bölgede daha fazla e, sulkuslar var, tüberkülüm dediğimiz çıkıntılar var, linea var arkadaşlar. Birazdan bahsedeceğim. Ve burada daha çok pürtüklü yapı olduğu için bu yüze facies inferior şeklinde oluşacak. Sınavlarda arkadaşlar hoca kemiği verdi. İşte bunun posteriorunu, anteriorunu bulmanız gerekiyor. Mediali, laterali bulmanız gerekiyor. İşte kemiği superiordan mı bakıyorum, inferiordan mı bakıyorum? Yani bunlara karar vermeniz gerekiyor ki o cebelleşme sırasında e, kemiğin çıkıntılarını, kemiğin yapılarını en azından daha mantıklı şekilde karar verip e, o şekilde adlandırmayı kolaylaştırın. Tanımlamalar yaparken e, en azından tutarlı ve daha mantıklı şekilde kararlar vermiş olursunuz. Bunları bulmak önemli arkadaşlar. Dediğim gibi pürtüklü yapılar daha çok e, klavikula için konuşuyorum. Facies inferior'da bulunuyor. Şimdi mediali bulduk ve ilerleyelim bakalım anatomik olarak. Ne demiştik? Medial kısım sternumla eklem yaptığı için facies articularis sternalis olarak adlandırılıyor. Bunu öğrendik zaten. Bu uca da extremitas sternalis diyoruz. Bu bölge arkadaşlar impressio ligament costoclavicularis deniyor. Birinci kostadan gelen bir ligaman oturacak, yani bağ oturacak. Impressio iz demek, ligaman bağ demek. Kosta arkadaşlar ileride bahsedeceğimiz kaburga demek. Clavicularis bahsettiğimiz kemiğin adı. Kostadan klavikulaya gelen bir ligamanın izi. Bu arada bahsettiğimiz bu lokalizasyonları daha kolay bir şekilde tanımlayabilmeniz için gerek sınavlarda gerek ders çalışmalarınızda lütfen kelimelerin anlamlarını bilelim, terminolojiyi bilelim. Yani bunu impressio ligamen costoclavicularis şeklinde adlandırmak hakikaten kolay olmuyor. Ama burada bir çöküntü olduğunu ve buraya bir ligaman oturduğunu bilirsek ve bu ligamanın kostadan yani kaburgadan geldiğini bilirsek tanımlamak da kolaylaşıyor. Elimden geldiğince bu noktaları tanımlarken kemiğin anatomik noktalarını çevirmeye çalışıyorum. Lütfen siz de çalışırken bu şekilde çalışın sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz korpusa doğru. Korpus gövde demek zaten. Klavikula da kemiğin adı zaten. Yani kemiğin gövdesi arkadaşlar. Buradan ilerliyoruz. Bakın burada bir sulkus var. Yani yarık var arkadaşlar. Bunun ismi de sulcus musculi subclavi. Buraya bir kas oturacak arkadaşlar. Musculi kas demek. Subclavi kasın adı.
Sub alt demek klavi, klavikulanın kısaltılmışı şeklinde düşünün. Klavikulanın altındaki kasın çukuru şeklinde tanımlayabiliriz. Sulcus musculi subclavi. Kasın adı da zaten musculi subclavi olacak. İleride bahsedeceğiz. Devam ediyoruz. Bakın burada pürtüklü bir çıkıntı var. Tuberculum conoideum şeklinde adlandırılıyor. Buraya da yine skapulaya doğru tutunan bir ligaman oturacak ve onun için tuberculum conoideum şeklinde adlandırılıyor. Devam edelim. Şurada bir çizgi görüyorsunuz. Bakın bu çizgiye linea trapezoidea deniyor. Buraya da bir ligaman oturacak. Daha sonrasında tuberositas ligamenti coracoclavicularis görüyorsunuz. Bakın bu bölgedeki yapıya buraya da gene bir ligaman oturacak. Tuberositas çıkıntı demek. Ligaman bağ, coracoclavicularis ise coraco skapulanın bir çıkıntısı arkadaşlar. Özel ismi var. İleride bahsedeceğiz. Klavikula da zaten kemiğin adı. Klavikuladan skapulaya giden ligaman yani bağ bu noktaya tutunuyor tuberositas kısmına. Bu eklem yüzüne de ne demiştik? Facies articularis acromialis yani akromiyonla eklem yaptığı yüz. Uç kısmına da extremitas acromialis şeklinde adlandırıyoruz. Şimdi klinik bilgiler olarak arkadaşlar klavikula ilk kemikleşmeye başlayan ve gelişimini en son tamamlayan kemiktir. Aklınızda olsun, sorulabiliyor arkadaşlar. Kemiğin altından arter subklavye geçiyor. Bakın görselde görüyorsunuz. Bunun arkasından geçip altından devam eden artere yani damara biz arter subklavya diyeceğiz. Sub alt demek, klavya ise klavikulanın altından geçen arter şeklinde tanımlayabiliriz. Bakın kol bölgesini besleyen bir arter. İkinci kemik yani skapula ile devam edelim arkadaşlar. Bakın sırt bölgesinde yani posteriorda bulunan bir kemik ikinci kosta ve bitimi de yedinci kostaya genelde tekabül ediyor. Daha sonrasında iki yüzü üç kenarı ve üç köşesi vardır. Bir sonraki slaytlarda buna daha detaylıca bahsedeceğiz. Şimdi kemiğe nereden bakıyoruz? Bunu inceleyelim. Bakın burada kemiği posteriordan yani arkadan inceliyorum. Aşağıdaki görselde lateralden yani yan taraftan inceliyorum. Bakın skapula bu bölgede bulunuyor. Devamında klavikula ile eklem yapıyor. Ön taraftan, arkadan arkadaşlar bakın kosta ile aralarında bir eklem yüzü var. Daha sonrasında bahsedeceğimiz kolla yani humerus kemiğiyle de eklem yapacak. Yani kolla, humerus kemiğiyle, kostalarla yani kaburga kemiğiyle ve ön tarafta klavikula kemiğiyle eklem yapacak. Burada posteriordan bakın kolla eklem yapmış humerus kemiğiyle. Daha sonrasında anteriora doğru klavikulayla ve daha sonrasında bakın kostaları görüyorsunuz. Kostalarla eklem yaptığını görüyoruz. Önemli bir lokalizasyon skapula kemiği. Omzun stabilitesinde arkadaşlar çok önemli görevi vardır. Skapula kemiğinin stabilizasyon görevi vardır. Onun için bu kemik çok önemlidir. Kemiğin arkadaşlar yüzlerine bakacak olursak iki tane yüzü bulunur. Birincisi facies costalis, diğeri facies posterior. Costalis demin dediğim gibi kostalarla eklem yapan yüzdü. Bakın kemiğe şu an anteriordan bakıyorum. Burada ise posteriordan bakıyorum. Anterior'u nasıl anlayacağım?
Özellikle arkadaşlar şuradaki bu çıkıntıyı gördüğümüz nokta bizim için anatomik olarak önemli bir lokalizasyon. Bunu anterior olarak kabul edeceğiz. Posterior ise arkadaşlar e, bakın görüyorsunuz sivri bir çıkıntı var posteriordan ve yukarı doğru giden bir çıkıntısı, işte son kısmı akromiyonu görüyorsunuz. Burası da posterior olarak adlandırılacak. Bakın arkadaşlar öncelikle kemiğin mediali ve lateralini bulmamız gerekiyor. Şu, bu bölgede kemiğin e, omuz eklemiyle eklem yaptığı yuvarlak bir eklem yüzü var. Burada humerus kemiği dediğimiz kol kemiğiyle eklem yapacak arkadaşlar. Omuz eklemini oluşturacak. Bunu gördüğümüz nokta ya da bakın akromiyonu görüyorsunuz. Hatırlayın klavikula ile eklem yaptığı yüzeyi biz akromiyondu. Akromiyon da lateralde bulunuyordu arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra öbür tarafta medial olarak tanımlıyoruz. Daha sonrasında kemiğin superiorunda bakın akromiyon ve buradaki bu çıkıntı, birazdan bahsedeceğimiz processus coracoideus bulunuyor. Bu iki çıkıntı superiordayken kemiğin demiştik ki ucu aşağı bakan ters bir üçgen gibi düşünün. Aşağıdaki sivri çıkıntı inferioru oluştururken buradaki akromiyon ve processus coracoideus superioru oluşturacak. Şimdi kemiğin pozisyonunu anladığımıza göre kemikteki anatomik noktalara geçebiliriz. Anteriordan baktığımız, yani facies costalis yüzeyinden baktığımızdaki anatomik noktalara bakalım. Öncelikle dediğimiz gibi facies costalis bu bölgenin adı. Daha sonrasında processus coracoideus var. Öne doğru giden bu çıkıntıya biz processus coracoideus diyoruz. Coracoideus karga gagasına benzeyen demektir. Bakın burada sanki gerçekten gagaya benzeyen bir yapısı var. Bundan dolayı bu şekilde isimlendirilmiş. Processus da zaten çıkıntı demekti. Bakın burada facies articularis acromii var. Neydi akromion arkadaşlar? Bakın arkadan geliyordu. Scapulanın medial kısmından içeriden laterale doğru gittiği kısma biz akromion diyoruz. Bakın burada akromiyonu görüyorsunuz. Ön tarafa doğru gelmiş. Facies yüz demektir. Articularis eklem. Eklem yüzü ne yüzü? Akromiyonun eklem yüzü demek arkadaşlar. Bu bölgede dediğim gibi klavikula ile eklem yapacak. Processus coracoideus arkadaşlar bu bölgeye ligamanlar ve kasların tendonları oturacağı için önemli bir bölgedir. İleride bahsedeceğiz. İşte buraya tutunan ligamanlar nelerdir, kaslar nelerdir. Şimdilik bu şekilde bilin. Burada arkadaşlar cavitas glenoidalis dediğimiz scapulanın omuz kemiğiyle yani humerus'la yaptığı bir eklem bölgesi var. Eklem çukuru var. Bu ikisinin birleştiği nokta dediğim gibi omuz eklemini oluşturacak. Onun için önemli. Cavitas boşluk glenoidalis ise küçük çukur demektir arkadaşlar. Buraya baktığımızda facies costalis dediğimiz gibi facies yüz demek, costalis ise costa ile yaptığı yüz yani. Posterior'a baktığımızda arkadaşlar burada bulunan anatomik yapılar öncelikle spina scapula dediğimiz spina sivri çıkıntı demektir. Scapula da scapula'ya ait. Bakın spina scapula dediğimiz bir çıkıntı var. Bunun dediğim gibi devamında öne doğru giden çıkıntısı ismini biz akromion diyoruz. Spina scapula arkadaşlar burada iki tane çukur oluşturuyor. Üstteki çukura fossa supraspinata diyoruz. Alttaki çukura ise fossa infraspinata diyoruz. Fossa zaten çukur demek. Supra üst demek. Spinata spinanın üstündeki çukur yani. Fossa infraspinata da spinanın aşağısındaki çukur şeklinde adlandırılıyor. Facies posterior dediğimiz gibi arka yüzüydü. Arka kısmı bu şekilde arkadaşlar diyebiliriz. Devam edelim.
Şimdi burada kenarlar ve köşelerden bahsedelim. Öncelikle üç tane kenarı var arkadaşlar. Margo kenar demek, superior üst yani üst kenar, margo medialis yani iç kenar, medial iç demekti. Lateralis ise dış demekti yani dış kenar olmak üzere üç tane kenarı var. Öncelikle margo superior arkadaşlar skapulanın en kısa kenarıdır. Bakın superior kenarı şu bölgesi arkadaşlar. Ve burada incisura scapula denilen bir çentik var. Bakın bu bölgede yer alıyor. Bu bölge sinir oturacağı için arkadaşlar önemli bir bölge. Bunun lateralinde ise arkadaşlar bakın processus coracoideus yer alıyor. Yani karga gagasına benzetilen çıkıntı arkadaşlar. Dediğim gibi tendonlar ve ligamanların tutunduğu bir bölge, onun için önemli. Arkadaşlar bakın burası ne demiştik? Akromion ve processus coracoideus gördüğüm nokta lateralde. Burası laterali, burası mediali. Şimdi medialde margo medialis bu kısım yani iç kenar demek. Burada da arkadaşlar en uzun kenardır ve spina scapula bu kenardan başlıyor. Bakın spina scapula'yı posteriordan görüyorduk. Anteriordan gözükmüyor. Burası arkadaşlar laterali oluşturuyor. Bu kısım medial. Bakın medialden spina scapula ilerliyor ve akromiyonu oluşturuyor. Margo lateralis en kalın kenardır. Köşeleri ise arkadaşlar üç tanedir. Angulus superior, angulus inferior ve angulus lateralis olmak üzere. Angulus açı demektir. Yani köşesi demektir. Superior üst yani üst açı. Inferior alt demektir. Alt açı. Lateral yan demektir. Yan açı şeklinde düşünebiliriz. Dış yan tabii ki de. Buraya bakalım. Köşesi kaç tane var? Bakın birinci köşesi, ikinci köşesi ve aşağıda üçüncü köşesi olmak üzere üç tane köşesi var. Şimdi üst köşeye biz angulus superior diyoruz. Bakın burası daha üstte. Şurada laterale bakan köşesine angulus lateralis diyoruz. Dışarıya baktığı için alt köşesine angulus inferior diyoruz. Lateraldeki köşesine angulus lateralis diyoruz. Üstteki köşesine ise angulus superior şeklinde adlandırılıyor. Burada özellikle angulus lateralis ile cavitas glenoidalis önemli arkadaşlar. Scapulanın kol yani humerus kemiğiyle eklem yaptığı omuz ekleminin çukuru bulunuyor arkadaşlar. Ve omuz eklemini oluşturuyor. Burası önemli. Devam edelim. Şimdi scapula'ya posteriordan bakıyoruz arkadaşlar. Facies posterior yani arka yüzü. Akromiyonu görüyorsunuz. Akromiyonu üst tarafta bulunuyor. Aşağıdaki sivri çıkıntı inferior'u oluşturuyor. Mediali laterali nasıl bakıyorduk? Akromiyon lateraldeydi zaten. Burada cavitas glenoidalis çok belli olmuyor ama bu kısımda bulunuyor. Geri kalan kısım medial. Spina scapula'yı gördüğüm için posteriorda olduğunu anladık. Üstteki açıyı arkadaşlar angulus superior diyorduk. üç tane açısı vardı. Öncelikle angulus superior yani üst açı. Daha sonrasında dışarıdaki açısı vardı angulus lateralis. Daha sonrasında angulus inferior var. Ve en sonki açıda arkadaşlar angulus superior dediğim gibi. Daha sonrasında kenarlara bakacak olursak arkadaşlar burayı lateral demiştik. Bakın buraya bakan kenara margo kenar demek, margo lateralis. Mediale bakan kenar margo medialis ve üst tarafa bakan kenara ise arkadaşlar margo superior diyeceğiz. Daha sonrasında burada oluşan anatomik noktalara bakalım. Önce spina scapula'yı görüyorsunuz. Bakın sivri çıkıntı. Bunun devamını ne demiştik? Akromion şeklinde adlandırılıyordu. Spina'nın oluşturduğu iki çukur vardı. Üstteki çukura fossa supraspinata diyorduk. Yani spina'nın üstündeki çukur şeklinde çeviriyorduk. Alttaki çukura ise fossa infraspinata yani spina'nın altındaki çukur şeklinde adlandırıyorduk. Daha sonrasında devam edelim arkadaşlar.
Skapula'ya ön taraftan yani facies costalis yüzünden bakalım arkadaşlar. Ne demiştik? Burada kostalarla eklem yaptığı için facies costalis şeklinde adlandırılıyordu. Kenarlarına bakalım. Bakın margo superior üst kenar demekti. Burası neydi? Akromiyonun olduğu kısım lateraldi. Bakın bu kenarı margo lateralis diyoruz. Diğer kısmı medialde kaldığı için margo medialis şeklinde adlandırılıyor. Açılara bakalım arkadaşlar. Bakın bu bölge lateralde olduğu için bu açıya ne diyorduk? Angulus lateralis yani dış yandaki açı. Aşağıdaki açı angulus inferior diyorduk. Açıları da söyledik. Daha sonrasında anatomik noktalara bakalım. Karga gagası şeklindeki çıkıntıya biz processus coracoideus diyorduk ve buraya ligamanlar ve kasların tendonları oturuyordu. Akromiyonu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada klavikula ile eklem yaptığı bölgeyi de akromiyon. Cavitas glenoidalis'i görüyorsunuz. Lateral bölgede cavitas boşluk demekti. Glenoidalis ise küçük çukur demekti. Özellikle humerus kemiği yani kol kemiği ile omuz eklemini oluşturan bölgeydi. Sirkümdüksiyon hareketlerini burada oluşturacaklardı arkadaşlar. Incisura scapula'yı görüyoruz. Yani incisura ne demekti? Çentik demekti. Scapulanın çentiği yani. Bakın bu bölgede bulunuyor. Evet, burada ise arkadaşlar kemiğe lateralden bakıyoruz. Bu bölge scapulanın alt kısmını oluştururken bu bölge cavitas glenoidalis yani omuz eklemini oluşturan eklem çukuru bu bölgede bulunuyor. Daha sonrasında bakın buradan spina scapula bu bölge, buradan ön tarafa gelen kısım akromiyonu oluşturuyor. Bakın burada bir boşluk var, fossa var. Buraya arkadaşlar musculi supraspinatus kası oturacak. Bunu ileride bahsedeceğiz zaten. Daha sonrasında öne doğru giden karga gagasına benzetilen yapıdan bahsetmiştik. Buraya ne demiştik? Kas, tendonları ve ligamanları oturuyordu. Bakın önden bu şekilde gözükürken yandan bu şekilde gözüküyor. Daha sonrasında dışarıdan baktığım için dış yanda margo lateralis şeklinde adlandırılıyor. Burada bakın margo lateralis burayken tam bu taraftan baktığımda kemiği işte bu şekilde bir görüntü görüyorum. Alt kısmı angulus inferior yani alt açı demek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Üst ekstremitenin ilk videosunu çekmiş bulunduk. İkinci videosu arkadaşlar çok kısa zamanda gelecek. Humerus'la devam edeceğiz. Dersimi beğendiyseniz ve anatomi dersinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa her zaman yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.